Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir Ditto farmı yapacağız. Ya valla bazen çok değişik böyle yöntemler çıkabiliyor. İnsanlar heves de edebiliyor. Bazen bunlar bir furya ama ya sırf görün diye çekiyorum. Çok güzel bir yöntem olduğu için çekmiyorum arkadaşlar. Bunların alayı zaten nerf yedi. Neye nerf yediğini de göstereceğim. Bugün özel bir örneğimiz var elimizde. Vaporeon level 100 31 atak IV'sine sahip. Defansı da 0 olan bir Vaporeon arkadaşlar. Silk Scarf takılı. Move seti de çok özel. Payday biliyor. Esneme biliyor. Yawn biliyor. Surf Waterfall biliyor. Water Absorb ability'sine sahip. Şimdi böyle bir move seti olan bir Pokemon arkadaşlar. Şimdi şurada Hoenn'de Route 114'te Ditto Farm alanına gideceğiz arkadaşlar. Ya aslında astarı daha pahalıya gelen bir yöntem. Hesapta nasıl çalıştığını göstereceğim sistemin. Motorumuzu çekelim. Bakalım Ditto geliyor mu? Gelmiyor. Gelmedi. Şimdi Ditto gelmediyse Payday çekebiliyorsunuz burada. Direkt olarak gelen Poke'ye Payday çakacağım arkadaşlar. Ama tabii kesiyor muydu? Kesiyordu sanırım. Wishmur'ları kesiyor. Bunlarda bir sorun yok. İsterseniz burada runlayabilirsiniz. 410 410 para da kasabilirsiniz. Diyelim ki runlayalım ya da runlamayalım. Ditto geldi. Bu öyle bir özel setup ki arkadaşlar. Şöyle çalışıyor. İlk turn'de esnemeyi kullanacağız arkadaşlar burada. Esniyoruz. Ditto öbür el uyuyacak. Ama tabi bu esnada transform atacak Ditto ve Vaporeon'a bize dönüşecek. Vaporeon'a dönüşünce ne oluyor arkadaşlar? Normalde şu oluyor. Bizim Pokemon stat özelliklerimizi kopyalıyor. Şu HP hariç bütün IV'lerimizi kopyaladı bu şu anda. 31 atak 0 defanslı bir Ditto haline geldi. Daha doğrusu Vaporeon haline geldi. Şu an biz kendi kendimizle ayna mücadelesi veriyoruz HP hariç. Bu setup'ta Payday atıyoruz arkadaşlar. Önce o saldırdı tabi. Waterfall Water Absorb'dan dolayı böyle. Sistem böyle. Bakın bir önceki elden Yawn'ı atmıştık ya biz buna esneme. O yüzden bu Ditto şu anda uyudu. Şu aşamada şey yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar biz buna? Dusk Ball atacağız. Atıyorum. Normalde Netball atılıyordu eskiden. Direkt su tipi olduğu için. Ama onu nerflediler. Şu anda Netball çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi bu yöntemle Ditto yakalıyorsunuz. İşin karı ne? Ditto'yu yakaladık. Üstüne ekstradan Payday parasını da aldık. Tamam mı? Hesapta sistem nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Hem bir yandan Payday farm yapıyorsunuz hem de bir yandan Ditto farm yapıyorsunuz. Şimdi siz diyeceksiniz ki o Sensei ne kadar karlıymış lan, ne güzel, hem Ditto'yu yakalıyoruz hem de Payday farm yapıyoruz. Ya ama işte işin aslı öyle değil bence. Neden diyeceksiniz? Hemen göstereyim. Ya bazen şimdi bakın Dusk Ball sallıyoruz arkadaşlar. Dusk Ball bir kere Ditto'yu kaçıncı turn'de yakalıyoruz? Bu mesele. Ya Ditto'yu yakaladığımız turn'de bir sorun yok. İşler yolunda giderse. İlk turn esnedik. Doğru mu? Esnedik. Ditto dönüşüyor.
İkinci turn Payday attık. Daha doğrusu o bize önce Payday attı. Üçüncü turn'de de topumuzu salladık. Ditto uyudu. Şimdi sorun yoksa 3 turn'de yakalıyoruz Ditto'yu. Sneasel şeyde nasıldı arkadaşlar? False swipe atıp assist atıp 3. turn'de topu sallıyorduk. Aslında değişen hiçbir şey yok ama ya eğer oha ulan balına da çok iyi Ditto geldi ha. <laughs> Ya ama sorun şu ki arkadaşlar. Eğer ki gelen Ditto yakalanmazsa toptan oluyoruz arkadaşlar. Tamam bak şu anda mesela Payday Farm sayesinde artı 800'deyiz 2 Ditto başına. Öyle değil mi? Ama bir tane kaçırsak şu anda direkt 1200 zarardayız. Dusk Ball'umuzun zararından dolayı arkadaşlar. Şu an yine aynısını deneyelim. Arada bir patlıyor çünkü bu strateji. Esnedik. Bir şey diyeceğim de ulan var ya bu Pokemon'lar ben ne konuşuyorsam beni mahcup etmeye oynuyorlar ha her seferinde. Bunun riskini ne diyorduk arkadaşlar? Bazen Payday kritik atabiliyor. Payday kritik atarsa bu sefer şey oluyor. Bu stratejide adını siz söylüyorsunuz. Karşı taraftaki Ditto pert oluyor. Boşuna bir Ditto'dan olmuş oluyorsunuz. Zaman kaybı olmuş oluyor. Şu an artı 1200'deyiz mesela şeyden dolayı değerli arkadaşlar. Payday'den dolayı. Ama şimdilik işte bir tane şey kaçırsak elimizde patlar. Dusk Ball kaçırsak Dusk Ball'un tanesi 1200'den falan gidiyor yani. Masraf. Şey daha garanti. Sneasel Parasect taktiğinde arkadaşlar ya da işte Weavile Parasect taktiğinde Ditto direkt bir canına indiği için zaten bir de üstüne uyuttuğunuz için Dusk Ball ile neredeyse %100 gibi bir oranda yakalanıyor arkadaşlar. Bu yöntem maalesef o ufak tefek gecikmeler yüzünden de üstüne üstlük şuradaki yazı animasyonu da var arkadaşlar. Tamam mı? Şey için. Yani bunlar tabii ufak tefek meseleler ama bakın bu yöntemle çalışıyoruz şu anda. Waterfall attı bize. Hiç kaçırdığımız olmayacak. Vallahi bu Pokemon'lar beni mahcup edecek ya arkadaşlar. Lan başka zaman denesem üst üste 2 tane 3 tane kaçar. Bak kaçtı şu anda. Bir tane Dusk Ball zarar yazdık kendimize. Ditto hala uyuyor. Allah'tan. Yine Dusk Ball sallıyorum. Şu an ne oldu? Payday hiçbir işe yaramadı yani. O Payday ile ekstradan para kasarız demiştik. Şu an yaptığımız Payday karı zarar etti. Şu an sadece bu yakalamadan dolayı artı 400 kardayız. Tamam mı? Ya teknik olarak hiçbir şey kazandırmıyor bu yöntem arkadaşlar. Üstüne üstlük bir de eğer karşı tarafın Ditto'su uyanırsa Allah ölme eşeğim ölme. Bu sefer habire şeylere uğraşıyorsun. Vıdır zıdır uğraşıyorsun işte tekrar tekrar. Esniyorsun, şey yapıyorsun falan filan. Böyle bir yakalama metodu arkadaşlar bu. Ama Dediğim gibi şey metodu gibi süper keyifli değil ya. Ben şeyi daha çok seviyorum. Yani en azından False Swipe'ın bak neredeyse öldürüyorduk belki karşı tarafın Ditto'sunu. Ya bu yöntemde o riskler de var. Ya atıyorum karşıya Shiny Ditto falan filan gelse ulan bir anda ne yapsak ne yapsak diye kara kara düşünmeye başlarsın yani, tamam mı? Öyle bir Pokemon. Ama şeyde Sneasel Parasect taktiğinde arkadaşlar bak yine çıktı. Gördün mü? Zarar şu anda Payday işi komple bizi zarara soktu arkadaşlar. Ya bunun bir sürü yandan yemişini icat ediyor insanlar. Şimdi size GTL'den onu da gösteririm. Bir sürü şey uydurmuşlar insanlar. Yalandan dolandan uyduruyorlar abi. Böyle dönem dönem uyduruyorlar. 31 atak 0 defans. Espeon'u icat etti mesela insanlar, tamam mı? Bak göstereyim size. Bak bak bak, bir de hayvan gibi fiyattan satıyorlar. Oğlum şaka mısınız lan siz? Ya bak adam mesela 120 şeyden 120 binden Espeon satıyor bak. Tamam mı? Aynı setup güya yalandan. Payday, Yawn bilmem ne ama ya stratejinin kendisi bir işe yaramıyor arkadaşlar. Arada bir kaçırıyor. Bu sistem arada bir kaçırıyor, patlıyor. Bu arada benim şeyin eğitim sistemi nasılmış bu bebenin? Atağı fullenmiş. Saçma sapan bir Pokemon yani. Neyse mevzu o değil de sistem patlıyor arkadaşlar arada bir. Bak şu anda totalde yekünen zarardayız. Biraz daha farm yapalım. Bunları da görün diye söylüyorum. Şeyi güzel. Yakalarsa 3 turn'de yakalıyor ama şey sıkıntı. Kaçırdınız mı geçmiş olsun. Bu sefer bir de uyutacak şeyiniz de yok. Yawn ile ertesi el uyutabiliyorsunuz. Karşı tarafın Vaporeon'u Yawn ile sizi uyutabiliyor arkadaşlar. Falan falan bir sürü ekstra sıkıntı oluyor. Yani şuradaki Payday ile ekstradan 400, 450, 420 kazanacağınız para astarıyla daha pahalıya geliyor arkadaşlar. Bak karşının Ditto'su bize Yawn attı. Şu an bir sıkıntıdayız biz. Niye? Şu an mesela ben atacağım topla bu Ditto'yu yakalamak zorundayım. Yakalayamazsam ne olur? Benim Ditto'm uyumaya başlar. Ben bunu uyandırmaya uğraşırım. Zaman kaybederim. İksir harcarım. Potion harcarım. Tamam mı? Boşu boşuna vakit kaybetmiş olurum. Neyse Allah'tan yakaladık. Yawn etki etmeyecek ve benim Vaporeon'um uyumayacak arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım. Ne geliyor görelim bakalım. Biraz daha yakalayalım lan. Şurada bir güzel bir Ditto yakalayayım. Deminki güzel de ha. Special Attack 31 şey 31 Ditto geldi ha. İkinci Ditto öyleydi. Speed. Onu iyi bir paraya okuturuz lan. Evet arkadaşlar, sistemler böyle. Siz aklınıza gelenleri yazın. Ben her yöntemin artısını eksisini sizlere anlatıyorum ama bazı şeyler kof yani işte maalesef gördüğünüz gibi. Bakalım.
Şu an yekünde hiç kârda değiliz muhtemelen. Payday ile kaçırdığımız iki tane Dusk Ball bizi zarara soktu zaten orada. Kafa kafayadır anca yani. Hiçbir ekstrası olmuyor. Ama yine kısmen görece hızlı bir farm yöntemi arkadaşlar. En azından 3 turn'de yakalama ihtimaliniz yüksek ama yakalayamama ihtimaliniz daha yüksek ama Sneasel şey taktiğinde, Parasect taktiğinde arkadaşlar. Ya da özellikle bir cana indirebildiğiniz farklı setuplarda, lan Allah kahretmesin yanlış Poke'ye seçtik. Çıkacaktık komple. Çıkamadık. Süpersonic atıyor bize bak bir de. Hadi bakalım şu videoyu, ah, gerçi bakalım bir tane daha yakalayacağım. Bir tane daha yakalayıp bu diyarlardan gideceğim. Catch rate'i kötü. Aha neyse. Boş işler boş Pokemon. Tabi burada bunlara şey yapacak bir şey yok ama bu arada Ditto Farm yapıyor musunuz arkadaşlar? Ditto Farm güzel, popüler bir farm yöntemi ve zarar ziyanı da çok yok. Yani her zaman bir Ditto'nun alıcısı vardır arkadaşlar. Abi Ditto gelmiyor ya. Oğlum bari video çekiyoruz diye hadi bir de bizi şöyle bir tersten mutlu edin, mahcup edin de şöyle bir şey gelsin. Shiny Ditto Mitto falan bir şey gelsin de bir yolumuzu bulalım. Shiny Ditto gelirse direkt Smeargle'ı çekerim ben böyle bir durumda. Ben yanımda Smeargle olmadan gezmiyorum abi bu diyarlarda. Niye? Çok iyi Pokemon, riski de yok. Şu an mesela Shiny Ditto gelse bunu karşıya atarım direkt. Kendi kendine öldürme ihtimali de yok yani. Bir sürü güzel move veririm ona. Spore, False Swipe, Soak. Takılır öyle. Yakalarız sonra onu basitçe. Riske de hiç girmemiş oluruz. Şimdi Vaporeon taktiğini izlesen. Ulan karşı taraf bizi öttürür yani şey. Kritik atar bilmem ne yapar. Ulan ne oldu? Ditto gelmiyor. Dittolar kurudu. Allah Allah. Bazen de böyle var ya üst üste 10 tane Ditto gelmediği oluyor. Bir tane daha yakalayıp gidecektim dedim. Bunları tabii Payday de yapabilirsiniz. Payday'inizin PP'si gider ama bu yöntemin o artısı var sadece. O saçma sapan Pokemon'ları arada bir gelip duran Payday'leyebilirsiniz ama tabii o da bir vakit kaybı ihtimali sonuçta. Bir tane daha bakalım yakalayalım. Bir de belki bu sefer de tak diye kritik atıyoruzdur arkadaşlar. Kritik gelme oranı %6,25 mi ne öyle bir şey normalde arkadaşlar standartta. Düşük yani bayağı düşük aslında. Evet, Payday'imizi attık. Hop aha kritik vurduk bak görüyor musun? <laughs> Abi böyle oluyor işte. Böyle olduğumda geçmiş olsun. Karşı tarafta Shiny Ditto var, geçmiş olsun. Onu indirmiş şey yapmış oluyorsun arkadaşlar. Bu yöntem gördüğünüz gibi tam bir kof yöntem arkadaşlar. Siz benim size öğrettiğim yöntemlerden şaşmayın arkadaşlar. Piyasadaki her gördüğünüz şeye de aldanmayın. Bak adamlar yani öyle bir vurgunculuk yapıyorlar ki. Ayıp yani ayıp. Bak şunu satana kadar bunu sırf siz görün diye bunun muadillerini gösteriyorum arkadaşlar size. Yani bak Espeon, Umbreon var mı? Umbreon'da da var mı?
Espeon. Hadi Espeon hayvan gibi fiyatlar çekmişler, tamam mı? Vapoeron. Bak Vapoeronlar kaç paradan gidiyor? Bak bak Vapoeroncular birazcık daha insaflıymış. 50-55K'dan falan işlem görüyor ama ya saçma sapan bir şey yani böyle. Hiç şeyine değmeyecek bir şey arkadaşlar. Şu bebeği de yakalayalım yakalayabilirsek sonra bu diyarlardan gidelim. Bu videoyu daha da uzatmanın alemi yok işte. Gözünüzle gördünüz. Evet. Payday. Bazen böyle 3'ün 5'in hesabını yapmayın. 2 kuruşun hesabını yapmayın arkadaşlar bu oyunda. Bir de yani her farm yönteminin belli bir noktaya kadar keyifli olması da önemli. Ben mesela bu yöntemden hiç keyif almıyorum Ditto yakalayacaksam. Neden biliyor musunuz? Ya sinir oluyorum mesela. Demin orada gör Ditto faint oldu. Sinir oldum mesela. Tamam mı? Ulan durduk yere şey bu ne abi? Ya var ya <laughs> Pokemon'lar hiç mahcup etmiyor beni bugün arkadaşlar. Şu Ditto'nun IV'lerine bakar mısınız? Yakıyor ortalığı ya. Abi daha kötü lan. Şunu da bir yapsaydın ya daha iyi olurdu. <laughs> Ya neyse ya. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anımız olsun. Çıkalım şuradan. Klostrofobiye girdim ya. Çık oğlum çık. Şunu da satalım gitsin ya. Allah'ın saçma sapan Pokemon'u ya millete. Ya gerçekten şunu birine hediye edeyim desem hediye etmeye utanırım. Böyle saçma bir Pokemon yani. Bu stratejilere bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi paranızı pulunuzu daha güzel, daha efektif yollarla kazanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.